Yeni Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz DiyetOmlet. Öncelikle maydanoz ve dereotunu ince ince doğrayalım. Ardından tel peynirleri istediğiniz büyüklükte doğrayın. Aynı şekilde süzme peyniri de doğrayalım. Bir karıştırma kabına dereotu, maydanoz, tel peynir, süzme peynir, yumurta ve yulaf alarak karıştıralım. Ocağa tavayı alalım. Yağı gezdirelim. Yumurta karışımını ısınan tavaya dökelim. Kısık ateşte pişirelim. Omletimizi çevirelim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.